Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma da hoş geldiniz. Bugün size küçük bir gitar yapımını öğreteceğim. O zaman geçelim yapımına. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle bize böyle küçük bir tane kutu gerekiyor. Bu kutuyu şimdi süsleyeceğiz. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Biz böyle pembe bir A dört kağıdına böyle çevireceğiz. Ondan sonra da içi şöyle üstüne süsler falan yapacağız. Evet arkadaşlar, kutumuzun boyutuna göre kestik. Böyle bir, iki, üç, dört, işte kaç parçaysa öyle keseceğiz. Ondan sonra böyle yapıştırıcı sürüp yapıştıracağız.
Times, seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look.
Evet arkadaşlar, bizim kutumuz bu şekilde oldu. Biz bu şekilde süsledik. Şimdi e, istediğiniz tarafına yapın ama şu şekilde, ya bu tarafına ya bu tarafına yapın. Yani böyle kısa yerlerini yapmayın. Böyle şurasını da yapmayın. Burası şey uzun ama daha kısa olduğu için yani şu tarafını yapacağız. Şöyle bu tarafını yapalım. Böyle yapacağımız yere yani e, şu şekilde birazcık bastırayım. Bastırın çünkü şey bastırmazsanız gitarın tellerinden ses çıkmaz arkadaşlar. Böyle birazcık bastıralım ortasına. Ay. <laughs> Bu kadar yeterli. Eğer olmazsa daha da bastırırız. Evet arkadaşlar, şimdi lastiği takıyoruz. Biz üç tane lastik takacağız böyle. üç tane lastik çekeceğiz ama siz e, kutunuzun boyutuna göre daha fazla yapabilirsiniz veya daha, daha küçükse daha da az yapabilirsiniz. Ama bu boyuta göre üç tane yeterli olduğunu düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, mini gitarımız hazır. Böyle evde kendiniz küçük bir tane gitar sesi çıkartan bir şey yapabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde böyle çalabilirsiniz. İsterseniz de isterseniz de böyle tırnağınızla çalabilirsiniz. Bu takma yani. <laughs> Benim kendi tırnağım değil. Evet arkadaşlar, videom burada bitti. Bir dahaki videoma kadar hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.